Biraz önce gösterdim iki tane büyük kuvars kayası az üstünde. Şurada ben size farklı bir şey daha göstereceğim. Yaklaş yavaş yavaş düşmeden. Kayaçlara neden bakıyoruz? Kayaçlara neden bakıyoruz? Şöyle yakınlaştıralım. Kızıl kuvars, kızıl kuvars diyoruz ya gördünüz mü kızıl kuvars damarını? Damar burada. Şöyle su dökelim. Şöyle su dökelim. Kuvars damarlarına bakın arkadaşlar. Muhteşem ku kuvars damarları. Şimdi şurada bir çukur var. Al. Telefonu. Bunları kızıl kuvars damarı dolu. Şurada da bir çukur var. Belki yapay, belki yapıldı. Onu bilemem. Ama burada benim bildiğim bir tane çukur var. Evet. Yeah. Şu taşını da göstereyim abi. İyi. Hey. Kötü kuarz taşı. Gözüküyor burada. Burada gözüküyor. Bu tür tuzak gibi yerler gördüğümüz zaman en ince çukuruna kadar elinizle temizleyin arkadaşlar. Çıkar mı diyorsun abi? Kuars damarları burada. Yukarıdaki kuarsları da gördüm. Burası da çok güzel bir çukur. Şöyle dikkat çekersek yakından. Çok güzel bir çukur. Pek Doğal yapay? Bir, bir çeşit bir şekilde altın tuzağı. Pek bir ümit etmiyorum ama hadi hayırlısı diyelim. Ya boş çıkabilir. Ama biz şansımızı deneyelim. Çekip denerken de videoyu çekelim. Sanki bir şeyler gözüküyor ama ben mi yanlış gördüm acaba? <laughs> Çok değil ama. Hey maşallah. Kaç parça var abi vurdun? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 parça. Maşallah. 10 parça. 10 parça. Allah bin bereket versin abi. Evet arkadaşlar. Bu, bu sporu yapıyorsun abi sen. Herkese bu olsalar vallahi bol sikler.